Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen videoda söylediğimiz gibi kanalımıza abone olup videoya like atıp yorum yapanları söylüyorum. İpek Tube, kamera arkası. Her videoda arada kamera pardon. Her videoda iki kişinin ismini söyleyeceğim. Şimdi bugün 500 abone olduk. 500 abone özel konfeti yapıyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir tane balon ve renkli renkli kağıtlar ve de rulo.
Ya sus be. Arkadaşlar, ailemiz yavaş yavaş büyüyor değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk işimiz. Sen bunları kesmeye başla.
Nasıl?
Al makasla çok küçük küçük kesmeye başla.
Neredeyim ben?
Ya böyle küçük küçük fark etmez. Ben de bunu buna geçireceğim. Yeşili seçtim. Arkadaşlar isterseniz siz ruloyu boyayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun şu ucunu keseceğim. Lastikli yerine. Evet, gördüğünüz gibi daha çok açılıyor. Zafer bunu tutar mısın? Anne sen tut. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bu balonu geçiriyorum.
Bak.
Geçirdim. Şöyle içinden durakta çıktı. Şöyle arkasını yapalım ama. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Şimdi ben de bunlardan keseceğim. Arkadaşlar ben bir taktik düşündüm. Şöyle şöyle hepsini birden şöyle şöyle kesebilirim.
Ben yapmamaya karar verdim çünkü yapamıyorum.
Yapıyorsun abi, şimdi bak yapmışsın oraya. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz, gördüğünüz gibi rengarenk oluyor. Bir renk cümbüşü var burada.
Alın size, alın size şapşılar. Alın size, alın size. Kesiyorum size. Şapşıklar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oluyor. Biz bunları bir kesip gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu.
Arkadaşlar size bir şey de. Siz iki balon şişirebilir misiniz benim gibi? Bakın. Bakın böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bitti. Evet, şimdi deneme zamanı. Durun. Oo, çok güzel. 500 abonemiz hayırlı olsun. Bir videonun daha sonuna geldik.